Selam, ben NGS. Bugün nasıl VPN indirebiliriz onu göstereceğim. Arkadaşlar, sosyal medyada şöyle bir söylenti var. VPN'ler virüs sokar, mining yapar. Evet, bu doğrudur ama her VPN için bu geçerli değil. Bugün size en güvenilir ve ücretsiz VPN indirmeyi göstereceğim. Bu VPN'imizin ismi TunnelBear. TunnelBear indirmek için Opera veya Google'ı açıyoruz. Buraya TunnelBear yazıyoruz. Gördüğünüz gibi logomuz şu şekilde. Bu aşağıdaki TunnelBear'da site. Buna basıyoruz. Arkadaşlar, tam ekran yapalım hemen. Buradan Get TunnelBear diyoruz. Burada free var gördüğünüz gibi. Try for free diyoruz. Arkadaşlar, burada bekleyeceksiniz ve gördüğünüz gibi bakın sağ TunnelBear installer geldi. Kaydet diyeceksiniz. Yukarıda iniyor. 2 dakika sonra görüşürüz. Arkadaşlar, TunnelBear'ımız indi. TunnelBear indikten sonra indirilenler klasörüne gelir. Hemen açtık. Gördüğünüz gibi indirilenler klasöründe logosuyla birlikte burada. Bunu çift tıklıyoruz. Bakın böyle bir alan geliyor. Program Files 86 TunnelBear. Burada eğer böyle bir yazı görürseniz Program Files 86 TunnelBear OK diyeceksiniz, zaten install diyeceksiniz. Eğer görmezseniz, TunnelBear diye bir şey çıkmazsa hemen buradan yerel disk C program dosyaları, buradan yeni yapın klasör deyin. Buraya herhangi bir isim koyun arkadaşlar, ne bileyim TN koydum. TN. Buradan geri gelin. Geri gelin buraya. Browse deyin. Yerel disk C, açın bunu. Böyle açın. Program dosyaları. Buradan yaptığınız dosyayı bulun. Bak TN, bunun içine atın. Ama zaten bakın TunnelBear diyor. Program File 86 TunnelBear diyor. O zaman direkt install diyeceksiniz. Arkadaşlar, burada siyah ekran gözüküyor sizde ama burada diyor ki bu uygulamanın cihazınızda değişiklik yapmasına izin vermek istiyor musunuz? Evet diyeceksiniz. Gördüğünüz gibi indirme ekranı geldi. Bu indikten sonra görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi TunnelBear'ımız geldi. Buradan hesabınız yoksa create an account diyeceksiniz. Hesap oluşturacaksınız. Hesabınız varsa da login diyeceksiniz. Hesabınızın bilgilerine gireceksiniz. Bunu yaptıktan sonra görüşürüz. Arkadaşlar, TunnelBear yüklendiğinde böyle bir ekran sizi karşılayacak. Sol üstten off'u on yapacaksınız tıklayarak. Zaten en uygun yere kendisi bağlanacak. Bekleyelim. Gördüğünüz gibi connected dedi. Böyle bir ekran geldi. Bağlandı. Göstermek amacıyla Roblox'a girelim. Gördüğünüz gibi Roblox'umuz açıldı arkadaşlar. Normalde hesap oluşturmaya kadar gelmez Roblox. Direkt hiç açılmaz. Gördüğünüz gibi Roblox'umuz açıldı. Benim hesabım yok Roblox'ta, ondan dolayı oynayamayacağım şimdilik. VPN indirmemiz bu kadardı. Başka videolarda görüşürüz. Bay bay.